Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar rock yapıyoruz. <laughs> FootRock iki oynuyorum. Yakın zamanda çıkış yapacak, Steam'de var. Birincisi de var zannediyorum. İsterseniz başlayalım da nasıl bir oyun olduğunu görelim. Amerikan futbolumsu. Bu Amerikalarda futbola futbol diyorlar ya. Bizimkine de soccer diyorlar. Yürü git oradan. Hop. Attım. Altınları topluyoruz. Birazdan her yer dağılacak. Lan. Diğerini de aldım mı acaba? Hop. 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 üç altın. Nasıl hareketler onu bile bilmiyorum. Headbang mi ne yapıyorlar? Bu öndeki de benim bu arada. Oraya kadar oynayabilmişim. Hop. Niye vurdum lan? Arkadan eleman geldi. Çaktım köfteyi. İneği vurdum. Şimdi hızlı olacağım. Topu al. Güzel. Lan! Bak ben ona vurdum şimdi. <laughs> Hop! Kırmızılara dokunmuyoruz. Şunları yıkayayım mı? Oğlum dövüyorlar lan beni bayağı. <laughs> İnek! Al lan. Bundan sonra sana çekeceğim. Aa, şeylere dokununca da olmuyor. Bu müzik beni agresifleştirdi. Lan ne biçim bir platform oyunu lan bu? Agresifim. Marilyn Manson dinleyince böyle ağzının ortasına top atarım. Geliyor lan, peşimde hissediyorum. Ve sayı! yedi altın. Altın üstüne aldık bir şeyler. Bakalım nereye gidiyoruz? Karanlık. Vay. Lan yıkılmayın. Alamadım onu. Aa! Aşağısı magma. Bir sayı. Ama kendi sayı oluyor. Stop by defender. Nasıl lan? Lan sayı oldum. Çizgiye geçtim. Nerede o defender? Defender neredesin?
Sayı işte, sayı. Bu da mı sayı değil? Aha defender. Aha topum lan, topum verin. Peşimde mi lan? Oğlum peşimde mi bunlar? Vallahi peşimdeler. Ah geliyorlar lan. Woo! Ve sayı! Ah! Amerikan futbolcusuyum ya. Öyle garip seviniyorum o yüzden. Şimdi bu ışınlamalı top galiba. Aynen. Lan yapıştım. Güzel. Yine altın gitti. Gel çocuğum. Dolar işareti görünce böyle... Neydi o çizgi filmin adı ya? Unuttum. Sayı! Sayı! Havalandım lan. <laughs> Hiç seyirci yok yalnız ya. Ayıp ayıp. Continue. Oha lan, yapıştırdı beni. Böyle yapıştırırım sana. As. Papaz kız. Kız kaçtı. Pisi yedili. Oha lan. Ah! Lan oğlum yavaş dur biraz. Gel oğlum gel. Gel. Topum nerede lan? Top yok. Allah peşimde. Oha zıpladım lan. Şuradan da zıplayayım hop. İnek. Topu attım. Dağılsınlar diye. Bitirdim bitirdim bitirdim. Bana ne bana ne bana ne. Çocuk gibiyim la. <laughs> Lan havada vurdu herif bana. Oğlum topumla geldim bu sefer. Lan kazıkları koymuşlar oraya. Vova ve sayı. İşte bu. Ne oluyor lan?
Oğlum peşimde herif. Arkamdalar lan. Ve ben şu an Mağama'ya doğru gidiyorum. Şimdi sen bizimle değilsin. Topumu al geri. Al. Ha zıpla. Güzel zıpla. Güzel. Zıpla. Süper. Zıpla. Hop. Buradan çekeyim mi? Lan herif peşimde herifler. Ve sayı. İşte bu. İşte bu. Koş. Nasıl zıplayacağım lan? Altın gitti. Işınlanmalı yer top ya. Koş. Koş. Dünün yokmuş gibi, yarının olmayacakmış gibi koş. Süpersin. Oha aldım. Ne oluyor lan? Oha zıpladım. Güzel. Garant Allah! Ne oluyor lan? Ne var orada? Altını alamadım da olsun. Yapacak bir şey yok. Not enough gold. Ya yürü git lan. Yeterince altın var bence. Yok olsaydı ben söylerdim yok diye. Şimdi bu bir. Bu iki. Biri mi koşuyor burada? Lan iyi dönemiyorum ki. O kırmızıya basacağım diye. Aldım. Aldım. Hop. Lan alamıyorum. Şurada kırmızılık var ya, onlara dokununca gidiyoruz. Ya ucundan dokundum. Ayıptır ya. Defender diyor. Defender Defender yoktu orada. Defender olsa Windows Defender'dır o. Antivirüs sistem kurmana gerek kalmaz. Düşme. Şimdi. Çatal buradasın. Kaşık burada. Lan ne oluyor? Bir şey mi atıyorsunuz bana? Woo! Sayı. İşte bu. Her yer kokulu. Araba şeyi. Neydi onlarla? Oğlum. Lan daralmayın. Nasıl zıplayacağım ben oraya? Zıplayacak bir şey mi vardı? Bu patlıyor galiba.
Allah Allah. Hop. Lan. Oh be. otuz beş bininci defa deniyorum. Lan! Ucu kalmıştı lan. Ucu kaldı, delireceğim. Delireceğim, sakin. Sakin Tamer. Sakin yapacağız. Bu sefer tek seferde yapacağım. Bak izleyin ve yapacağım ve bırakacağım. Şunlar hızlandırıyormuş. Ben onları çözemedim biraz. Al topu. Güzel. Alın lan. Woohoo! Uçanzi. Bir de sayı attı ve gol oldu. Olay budur. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle ama özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.